Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş altmış adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto çekiliş heyecanını büyük ikramiye ile sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen altı şanslı numaradan altısını da bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de Süper Loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi bu akşam bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye yedi milyon sekiz yüz yetmiş üç bin altı yüz seksen yedi T L. Saatler yirmi bir otuz iki. Bakalım bu akşam Süper Loto çekilişi heyecanında kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki altmış topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. kırk dört makinemiz tarafından Süper Loto çekilişi heyecanında sizler için belirlenen ilk şanslı numara oluyor. Süper Loto çekilişi heyecanında ikinci şanslı numara yedi. Saatler yirmi bir otuz dört. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Üçüncü şanslı numarayı da öğrenmek üzereyiz. <clears throat> kırk dokuz. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Heyecan giderek artıyor. Sırada dördüncü şanslı numara var. otuz dört. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemizin sizler için belirlediği beşinci şanslı numara on yedi. Sıra geldi son, yani altıncı şanslı numaraya. Makinemiz bu akşam için bu büyük heyecanda son kez toplarını karıştırıyor. Makinemizin sizler için belirlediği son şanslı numara elli yedi oluyor efendim. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. yedi, on yedi, otuz dört, kırk dört, kırk dokuz, elli yedi. Makinemiz tarafından belirlenen altı şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. yedi milyon sekiz yüz yetmiş üç bin altı yüz seksen yedi T L Süper Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmiyi gösterdiğinde şans topu, yirmi bir otuzda ise çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine canlı yayında şans merkezimizde sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.